Hepinize merhaba. Bernis ile Tarot'tan ben Bernis. TikTok'ta yeniyim ee, ve e, ilk videolarımı çekmeye başlayacağım. Sizler için bazı video konuları da e, oluşturdum. Sırayla hepsine bakmak istiyorum. Bugünkü videomun konusu aklımdaki kişi beni kıskanıyor mu? Beni kıskanıyor mu? Baş kaybetme korkusu yaşıyor mu? Başka birilerinden e, kıskanıyor mu? E, veya e, bunu belli edecek mi, etmeyecek mi? Kıskanma konusuyla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Şimdi hepinizin bu videoyu izleyen kişilerin niyetine destemi kestim. Ortak bilincin e, niyetine açıyorum. Üç kartla başlayacağım her zamanki gibi. Ben TikTok'ta yeniyim ama YouTube'da beş altı yıldır videolar çekiyordum. Bir bakalım beni kıskanıyor mu? Bir kere partneriniz, e, yani aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi oldukça özgür ruh birisi. Ama tutkularıyla yaşayan da birisi aynı zamanda. Yani aslında çok uyumlu. Hem e, özgür olmak, e, birine tabi olmamak, birine e, açıkçası e, ipini kaptırmamak isteyen bir tam kova burcu özelliklerinde birisi. Ama illa kova burcu olmak zorunda değil. Özellikleri ve karakter yapısı böyle olduğu için böyle çıkmış olabilir. Ve de tutkularının peşinden giden birisi. Dolayısıyla tutkusuz olarak bir ilişkiye de girmez, bir işte yapmaz e, ve etraftan gelecek olan laf, söz vesaire gibi şeyler, yani üçüncü kişiler, ilişkinin dışındaki bütün etkileyen şeyler bu kişiyi çok etkiliyor. Şimdi hem özgürlüğüne düşkün, hem tutkusuz yaşayamayan, hem de başka insanların lafları, sözleri veya işte tavırlarından çok fazla etkilenen, bu, bu, bu etkilere çok açık olan birisi olduğu için de kıskançlık kaçınılmaz oluyor. Bir kere e, Kılıç Üçlü'den de anladığımız üzere şu anda bu videoyu izleyen kişilerin içerisinde bu sebepten ayrı olanlar dahi vardır. Kıskanma sebebinden dolayı. E, şimdi e, tabii ki kıskanıyor sizi. Şimdi şöyle söyleyeyim, ilişkide başlarda olan, ilişkisi de çok daha ilerlememiş olanlar için söyleyeceğim. E, kıskançlık belirtileri var ve bunları göstermemeye çalışıyor. Özellikle ortak, hani e, sizi de tanı, sizin, sizinle, yani sizin onunla tanıştırdığınız ortak bir arkadaşınız, e, onun hemcinsi olan ortak arkadaşınızı çok kıskanıyor, onu söyleyebilirim. İlişkisi yeni başlamamış olanlar için bakıyorum şimdi. E, bu kıskançlık sebepleri yüzünden aslına bakarsanız gönlünüzü almayı neredeyse gerektirecek bir çatışma yaşamış ya da yaşamak üzeresiniz. Onu söyleyebilirim. Hatta siz oldukça büyük bir rest çekerek sırtınızı dönüp gideceksiniz bu kıskançlık olayları yüzünden. E, ve e, yani aslına bakarsanız e, sizin sevdiğiniz kişinin kıskançlığı o kadar çok sizi kendi, e, ilişkiden bezdirecek bir noktada değil. Siz bunu birazcık ona önlem olsun diye yapacaksınız ama e, hani önünü görsün, nasıl davranması gerektiğini artık anlasın, kendine çeki düzen versin diye yapacaksınız ama e, bu birazcık riskli olabilir. Karşınızdaki kişi sizin çekip gitmenizi gerçekten onun şüphelenmesini gerektirecek haklı sebepler olması yönünde Algılayabilir, bu yöne çekebilir. Bu birazcık riskli bir tavır diyor. Onun dışında sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizi hani tamamen saçma sapan sebeplerden de kıskanmıyor sevgili izleyenlerim. Bazen gerçekten kıskandıracak şekilde tavırlarınız olduğundan bahsediyor burada. Bakın yapmayın çünkü karşınızdan bunu göreceksiniz, bunu görebilirsiniz diyor. Ee, bu arada sevdiğiniz kişi, kalbinizdeki kişi e, şu anda kıskançlık, e, yani ayrı olanlar için söyleyeyim, sizin şu anda bir başkasıyla internet üzerinden özellikle yazışmalar yapıp e, flörtleşebileceğinizi, konuşabileceğinizi vesaire bu konularda kafasında şüpheler var ve bu yüzden de inanılmaz kıskanıyor durumda. Sizden haber almak istiyor, ne yaptığınızı bilmek istiyor. Ayrı olmayan kişiler için söyleyeyim, zaten hani direkt olarak e, kıskançlık ve kıskançlığın getirdiği öfkeyi size farzlıyor ama aşık olduğu için diyor, bunu da yine belirtebilirim. Yani evet, sevdiğiniz kişinin özgürlüğüne çok düşkün oluşu ve bunu sık sık diline getirişiyle beraber sizi kıskanıyor olduğunu dile getirmesi çok zor oluyor. O yüzden kendi içerisinde çok fazla çekiyor diyebilirim. Ee, tavsiyem özellikle gözüne sokacak şekilde kıskandırmaya çalışmayın. Ee, ve onun yaptığı kıskançlık tavırlarına karşı da direkt sert bir rest çekerek gitmeyin. Çünkü bu onu bir bahane olarak algılayabilir. Ee, kendinize özel açılımlar yaptırmak istiyorsanız profilimin altındaki telefon numaramdan sadece WhatsApp mesajı atarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.